Büyük Millet Meclisi Genel Sekreter Yardımcım, Sayın Milli Saraylar İdaresi Başkan Yardımcım, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli konuklar. Başkanımızın özgeçmişinin okunması, Cumhurbaşkanlığı çelenginin sunulması, saygı Bursa İpek Meslek Yüksekokulu'nda eğitim gördü. Daha sonra memuriyet yaşamına atıldı. Döneminde İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti'ne girdi. İzmir Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak görev alan Celal Bey, 1921'de İstanbul'da vefat etti. Çelenklerin etmiş Türk büyüklerimizin ve şehitlerimizin.